Hazır mıyız gençler? Hem doyurucu, hem proteini yüksek, hem de sizi tok tutacak muhteşem bir tarif vereceğim. Tavamız biraz ısınsın. Neler yapacağız? Malzemelerin hepsini tek tek sıralayacağım sizlere. Harika bir mantar aldım arkadaşlar. Tek tek yıkadım ve bunları büyük ve bütün halde bıraktım. Diğer malzememiz bir adet kabak. Arkadaşlar bu soyucularla elmaları, salataları soyduğumuz soyucularla bir güzel bunu bu hale getirdim. Evet, ikisi de su salacağı için önce mantarları, daha sonra da kabakları ekleyeceğim. Ve karamelize etmek adına tavam ısındıktan sonra yarım soğanı üzerine eklemiş olacağım. Hadi biraz ısınsın. Hazırız ve başlayalım. Güzel soğanlarımızı karamelize edeceğiz. Eskisi gibi değil soğanlar arkadaşlar. Altını böyle bayağı bir açın. Böyle ayrılsın, tel tel ayrılsın, böyle ağzımıza gelsin istiyorum soğanlar. Uhu. Harikalar yaratacağız. Ve bana bu ocağı hediye alan kardeşime buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Güzel güzel kokusu çıkmaya başladı soğanların. Arkadaşlar tuz olayını en son ekleyeceğiz. Yoksa kararır hem kabak hem mantarlar. Yanar hatta. Harika. Tam istediğim hale gelmeye başladı soğanlar. Karamelize oldu. Ben daha iyi görebiliyorum yakından. Umarım sizlere de iyi bir açı hazırlamışımdır. Evet, şimdi ocağımın altını kısmaya hazırlanıyorum. Hazırım. Kıstık. Ve şimdi sırada mantarlarım var. Onlar kendileri anlaşa dursunlar. Biz kapağını güzel bir şekilde kapatalım. Onlar sularını salsınlar. Hadi gelin birazcık taze taze bahçemden topladığım maydanozları dilimleyelim sizlerle birlikte. Evet. Başladık. Çıt çıt çıt.
Evet, mantarlarımız tam da istediğimiz gibi sularını saldı canlar. O suyu birazcık azaltmasını isteyeceğim. Üzerine kabakları ekleyeceğim. Bakar mısınız? O kadar güzel, muhteşem bir koku çıktı. Bunu bu halde de yiyebilirsiniz elbette ki. Ama bekleyin. Bugün canım makarna çektiyse bekleyin bu tarifi. Evet, mantarlarınız iyice suyunu saldıktan sonra arkadaşlar kabaklarınızı benim gibi soyabilirsiniz. İsterseniz varsa rendeniz onu ekleyebilirsiniz. Birazdan kabaklar da fazlasıyla suyunu salmış olacak. Zaten kabak çok hızlı pişiyor. Kabağa makarna muamelesi yapacağım bugün. Evet, onlar şimdi iyice sularını salarak kendi sularında pişsinler canlar. Hii, çok güzel kokular yayılıyor. Ve 5 dakika sonra sizlerle son durumu paylaşıyorum. Kabaklar da suyunu saldı canlar. Evet, iyice onlar fokur fokur kaynıyor ve harika bir koku yayılıyor arkadaşlar. Harika oldu. Biraz kapağını açıyorum. O su iyice çekilecek canlar. Şimdi tam zamanı, biraz diri kalsın istedim. Biberlerimi böyle büyük iri iri kestim. Böyle hem göze hitap etsin hem dişimize böyle bayağı gelsin istedim. Hadi bir karıştıralım. Bakın kabaklar oldu bile canlar. Mantarlar da oldu. Şimdi biraz da biberler diri kalmasın. Ve tam bu aşamada eklenecekleri söyleyeyim size. Biraz karabiber. Biraz nane. Tabi yağ yakımını hızlandırması için kimyon. Ve benim vazgeçilmezim arkadaşlar, çörek otu. Hepsinden görüyorsunuz bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Ve işte hepimizin aman uzak dur 3 beyaz dedikleri noktaya geldik. Tuz.
Hem kabak hem de mantar tuzu sever. Ben bu şekilde gezdiriyorum arkadaşlar. Takribi bir tatlı kaşığı koydum. Bilginiz olsun. Şimdi tekrar karıştırıp baharatların karışmasını sağlıyorum. Bu yemeğin her şeyden öte tadı çok güzel fakat sunumu apayrı bir zevk benim için. İyice suyunu çekmesini sağlattırıyorum şimdi. Sunumda buluşmak üzere. Ve yemeğim tam kıvamında pişti canlar. Maydanoz ekliyorum. Cevizlerimi elimle ufalıyorum. Bence bu kadarı da yeterli. Eğer isterseniz üzerine sevdiğiniz peynirden biraz rendeleyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşacağız canlar. Çünkü ben şimdilik evimin mutfağına hoş buldum. Sizleri seviyorum. Afiyet olsun.